Cümleten selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Hürmetler. Nasılsın efendim? Selamünaleyküm. Selamlar.
Aleyküm.
Nasılsın? İyi misin?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ ol. Buyurun.
Tam buraya doğru bir bakabilir miyiz?
Değerli dava arkadaşlarım, değerli hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Odunpazarı İlçe Başkanlığımızın 14. Olağan Kongresi'ni açıyorum. Yahu bölücülerle, teröristlerle aynı evi paylaşıyorsunuz da Milliyetçi Hareket Partisi ile komşu olmaktan mı kaçınıyorsunuz? Utanın. Böyle şey olur mu? Bölücülerle aynı masaya oturuyorsunuz. Teröristlerle aynı evi paylaşıyorsunuz. Milliyetçi Hareket Partisi'ne geldiği vakit komşu olmaktan kaçıyorsunuz. İYİ Parti'ye davet ediyorsunuz.
Çağrımızı yineliyoruz. Türkiye'nin hayrına gelin yerel iktidarda komşu olalım. Gittiğiniz yol yol değil. Ulaşacağınız bir yer yok. Zilletten, rezaletten başka yapacağınız da yok. Oturduğunuz masa masa değil. Bir diplomat, saygın bir devlet adamı diyor ki, Orta Doğu'da bir toplantı olsa, bu toplantıya ismen davet edilseniz, toplantıya gittiğinizde, masaya vardığınızda, masada eğer isminiz yoksa menüye bakın, mutlaka isminizi orada görürsünüz diyor. Ya menüde var sizin isminiz. Menü yapmışlar sizi. Yemek masasındasınız. Üstelik Türkiye'yi yemek isteyenler var. Türkiye'yi menü almışlar. Buna nasıl ortak olacaksınız? Bölücüyle aynı masayı paylaşıyor da bizimle komşuluk hukukunu paylaşamıyor mu? Daha düne kadar içimizdeydiniz. İYİ Parti'ye oy veren, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren bütün vatandaşlarımız Sayın Genel Başkanımızın çağrısına kulak vermiştir, verecektir. Türkiye büyük bir diriliş sürecindedir. Türkiye yükseliş sürecindedir. Hiç kimse bu yükselişimizi, dirilişimizi, ilerleyişimizi inkıtaya uğratamayacak. Bu nedenle çevremizde bu kadar zorlu şartlar varken Türkiye pek çok cephede varoluş mücadelesi verirken siyasette gün be gün değişimler, hareketlenmeler yaşanırken Milliyetçi Hareket Partisi olarak çok daha dikkatli, çok daha titiz, duyarlı, samimi olmak zorundayız.